Şu an sabah saat dört. Sırf şu pozu çektireceğiz diye bu saatte kalktık.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Şimdi kesip bir başa geliyorum. Şu an aslında saat dokuz. Bundan sonra izleyeceğiniz kısımları şimdi biraz eklemeyle daha güzel detay bilgi vererek anlatmak istiyorum. Şu an Lempuyang'a gidiyoruz. Gittik, gidiyoruz. Orada tapınak, buranın en büyük tapınağı. Arka tarafta volkan dağı var. Manzarası güzeldi. İnsanlar oraya gidip fotoğraf çekiliyor. Bizim kaldığımız yerden yaklaşık iki saat uzaklıkta. Biz Ubud'da kalıyoruz. Merkezi bir yer ve insanlar genelde orada kalıyor. Çünkü orada çok fazla restoran, otel, hediyelik eşya yerleri var. O, o tarafta kalıyorlar. Buraya geliyorlar. Buraya erken kalktık. Dörtte kalkıp geldik. Onu söylemiştim zaten. Çünkü burada inanılmaz bir sıra olduğu için bizim e, rehberimiz bahsetti. üç saat beklemişler geçen. Biz hani onu yaşamamak için çok erken kalktık ve o yüzden bu o kısmı yaptık. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Wake up.
Abi bu kutsal alana geldik ama ne yazık ki hava sisli. Normalde ben şimdi olması gereken şeyi söylüyorum. Ama şu an durum farklı biraz. Sisli yani. Arkada dağ gözükmesi lazım normalde. Şimdi üç pozunu karar verdim mi Elif?
Ee, biri bu.
Evet. iki,
Biri arkada şu.
iki, üç,
Aa, üç duvara yaslanıp tek ayağımı koyup bakma.
dört.
Dört de önde.
<laughs> Şimdi burada dört tane poz seçiyorsunuz. Sıra sıra verdirtiyorlar pozu. Şurada da bir ekip kurmuşlar. Aynı şey gibi, film seti gibi. Bak şöyle göstereyim. Abi şuradan çekiyor. Ama normaldeki pozisyon orası değil, şurası. Şu ortadaki yer.
Şu arkada fotoğraf çektirmek için bekledik, denedik ama başaramadık. Tekli fotoğrafta başardım gerçi.
Evet.
Elif'in bir tane tekli fotoğrafı var.
Ama onda sen yoktun. Yok.
Ama benle birlikte olan fotoğrafı başaramadık çünkü sürekli bir insan seli var. Bir de ayinleri gibi bir şey var, bakın göstereyim.
Yes,
Size ilginç bir bilgi vereyim. Bize rehber, rehberlik eden kişinin ismi Katut. Bu normalde dört numara anlamına geliyormuş. Yani dördüncü çocuk olduğu için ismi bu şekilde. Birinci çocuklara bir, hani Bali'de ismi neyse ikinci neyse o, o şekilde veriliyor ve ikinci isimleri oluyor. Mesela ben kendi açımdan söyleyeyim. İki Orhan. Tanıştırırken böyle tanışıyorum milletle. <laughs> Bana ilginç geldi bu bilgi.
Elif yorgun.
Elif bitkin.
Elif bitkin.
Saat sekiz buçuk. Turu tamamladık. Dörtte kalkmanın faydaları. Ama eve gidince yatacağız. Abi şu etrafın güzelliğini bir göstereyim. Müthiş ya. Bir de havadar bir yere yapmışlar yeri. Bali'nin bir köyünde gibi hissediyoruz şu an kendimizi. Gerçekten gayet başarılı. Gelenlere tavsiye ederim. Yani biz şans eseri geldik. Tamam. Denk geldik. Abi de çok sert bakıyor bana. <laughs> Neyse devam et. Şöyle bakın, bu çadırlar, bu çadır dediğim evler aslında. Bu kendi yaşadıkları yerlermiş şurada. Keçiler meçiler var şeyin içerisinde. Abi çok ilginç bilgiler <laughs> geliyor. Şimdi şu tarafta deniz gözüküyor. Şu taraf deniz. Şu an buradan belli oluyor mu bilmiyorum. Şu bulutların aşağısı. Bir de şurada volkanik dağ var arkamızda. Bulutlardan dolayı gözükmüyor. Bugün şansımıza tam bulutlu. Tam şu bölge. O da e, şu an ara ara patlamalar yaşatıyormuş ama çok büyük değilmiş. Yani hani duman çıkıyor şeklinde söyledi. Fakat altmışlı bin dokuz yüz altmış üçte mi öyle bir tarihte dedesi anlatıyormuş. E, buralar hep lav içerisinde kalmış. Yani bir hatta bir, bir yer varmış. Orayı gösterecek galiba. Orada da lav varmış. Bakalım.